Artık buraya gelir misiniz? Aç oldum ya. Heh, geliyorum. Buyurun efendim, ne istemiştiniz? Ben bir tane pasta istiyorum. Tamamdır. Bakalım. Pastamız kalmadı efendim. O zaman bana yulaf ezmesi yap. Yapınız. Tamamdır efendim. Hadi yallah. Tamamdır efendim. Şimdi yulaf ezmesini yapalım. Hangi malzemeler vardı? Şuradan bir tane tabak çıkartalım. Ver bakalım. Şimdi yulaf ezmesini koyalım. Şimdi getirelim bakalım. Afiyet olsun. Sağ olun. Şimdi ilk önce yulaf ezmemizden başlayalım. Kusacağım şurada su yok mu? Ölsün. Dök şuna. Ver bana. İçeyim.
Efendim ne oldu ya? Sen bana iğrenç yulaf ezme vermişsin. Ama efendim bizde <coughs> böyle şeyler var. Ösürmeye sebep. Anladın mı? Şimdi bunları yiyeceğim. Sana hiçbir şey vermeyeceğim. Bu kafeye de kimse gelmesin. Yiyeyim. Yiyeyim de. Yiyeyim de sonra sana hiç kimse gelmesin. Böyle bir kuruşluk al. <laughs> Efendim bana ne olursun bunu yapmayın. <laughs> Sen öyle san. Puh. Sana bir tüküreyim de aklın başına gelsin. Tamam. Özür dilerim. Şimdi sana bir tüküreyim de başın aklına gelsin. Ha, şimdi doğru düzgün otur. Sen görür ben şimdi evden telefonumu alıp buraya gel. Ben şimdi evden telefonumu alacağım. Alacağım ki bu kafe herkese arayacağım. Herkese arayacağım ki senin bu kafene, pis kafene gelmesinler. Bildiğin kötü kafe ya Allah'ım. Alo şuradan telefonumu alayım da. Heh. Alo. Alo.
Alo.
Buyur kardeşim, ne oldu ya? Bizi niye arıyorsun? Kafeye gideceğim daha.
Kardeşim lokanta hasap kafesine mi gidiyorsun? He evet.
He evet, oraya gidiyorum. Ne olmuş?
Kardeşim bak oraya gitme. Orada kafe sana çok iğrenç yemek geliyorlar. Hele hiçbir şey isteme. Çok midem bulanır. Ben gittim öyle yaptım. Tamam mı? Allah'a emanet ol. Tamam, başka kafeye gidelim. Hadi bay bay. Tamamdır. Bunu aradık. Şunu arayalım. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. İşte o kafeye hiç kimse gidemeyecek. Ben birazcık uyuyayım. Heh, elmaslarımla oynayayım bari ya uyumaktan birazcık. Acaba bugün hangisiyle oynasam? Üçü de çok güzel ya. Üç elmas da çok güzel. Neyse. Elmasları da yerine koyayım. Bunlarla da oynamak çok sıkıcı. Allah! Elmas düştü. Ne oluyor ya? Şunu da takayım da vampire dönüşeyim. Gece ol. <laughs>
Bu hayat çok sıkıcı.
Evet arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz daha çok Toca Life videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Değil mi köpekçik? Köpekçik. Havlayarak abone olun de. Hadi. Bay bay.